Merhaba arkadaşlar, yeni konumuz madde ve özelliklerinde sizlerle birlikteyiz. Madde ve özellikleri içerisinde neleri göreceğiz onlara bakalım hemen. Madde ve özellikleri diyelim şuraya. Birincisi madde ve özellikleri konusu içerisinde öncelikle kütleyi tanımlayacağız. Kütle nedir? Maddenin değişmeyen miktarıdır değil mi? Madde miktarıdır. Aynı zamanda madde miktarı diye geçer. Kilogram, gram, tonla ifade edilebilir. Biz tabii ki standart birim sisteminde kimi kullanacağız? Kilogramı kullanacağız. İkinci kavramımız ne? Hacim. Hacim dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Maddenin uzayda kapladığı alan. Maddenin uzayda kapladığı yer daha doğrusu. Uzayda kapladığı yer. Kapladığı yer. Bunun da birimini standart birim sisteminde metreküp ile ifade edeceğiz. Kütleyi gösterirken M harfini kullanacağız. Hacmi gösterirken de V harfini kullanacağız. Son olarak bu iki kavramdan doğan 3 öz kütle kavramı var. Öz kütle de nedir? Birim hacimdeki madde miktarıdır. Birim hacimdeki madde miktarı. Madde miktarı. Şimdi güzel kardeşlerim, bunu da D ile gösteriyoruz. Genellikle gram bölü santimetre küp ya da kilogram bölü metre küp olarak alabiliyoruz. Tamam mıdır? Şimdi birim hacimdeki madde miktarı olarak öz kütleyi tanımladığımıza göre hemen formülünü çıkartabiliriz. D ile gösteriyoruz öz kütleyi. D ile gösteriliyor. Öz kütle eşittir diyorum. Kütle bölü hacim. Birim hacimdeki madde miktarı. Kütle bölü hacim. Şimdi bu iki kavrama, daha doğrusu öz kütleye bakalım. Burada mesela şöyle bir grafik çıkartsam kendime. Şöyle bir grafik çizsem. Kütle hacim grafiği olsa bu. İşte bir tanesi şöyle olsun, bir tanesi böyle olsun. Farklı farklı maddeler için kütle hacim grafiği. MV grafiği diye geçer bu. Şuraya kütle diyelim. Şuraya da hacim diyelim. Şimdi hiçbir şey verilmemiş bana. KLM maddelerin kütle hacim grafikleri verilmiş. Sadece buna bakarak KLM maddelerinin öz kütleleri hakkında fikir sahibi olabiliyorum. Nasıl? Hemen şuradan bak, burada öğrendiğimizi hemen yanında birazdan uygulayacağız. Şuradan şöyle bir şey çizelim gene. Mesela diyelim ki elimde bir madde olsun. Bu maddenin işte kütle hacim grafiği de şu şekilde verilmiş olsun bana. Tamam mı? İşte kütle yine burası. Kütle.
M diyelim ona. Hacim burası olacak. Hacim diyelim ona da V diyelim. Şimdi buraya baktığınızda mesela desin ki bana şurası 20 santimetre küp, tamam mı? 20 santimetre küp. Şurası da 100 gram. Hemen bu madde için öz kütleyi bulabilirim ben. Buna X maddesi diyelim. X'in öz kütlesini hesaplamak istersem eğer şu grafiğin eğimine bakıyorum. Eğimden kastım ne? Karşı bölü komşu. Zaten 20 santimetre küpü kaç gram ediyormuş bunun? 100 gram. 1 santimetre küpü kaç gram eder diye soruyorum. Bana o sorunun cevabı neyi veriyor? Maddenin öz kütlesini veriyor. Buraya yazacak olursam X'in kütlesi bölü X'in hacmi diyelim. X'in kütlesi ne kadarmış? 100 gram kadar. X'in hacmi ne kadar? 20 santimetre küp kadar. Böldüğümde ne elde ediyorum? 5 gram bölü santimetre küp elde ediyorum. Yani bu maddenin kütle hacim grafiğinden yola çıkarak öz kütlesini hesaplayabiliyorum. Şimdi bu benim ne işime yaradı buradaki soruyla alakalı olarak? Dikkat ederseniz burada kütle ne kadar büyükse, yani kütle eksenine ne kadar yakınsam öz kütlem o kadar büyüktür diyebilir miyim? Derim. O zaman burada da öz kütle sıralaması yapmak istersem eğer K ile L ile M'nin arasındaki öz kütle sıralaması, K'nın öz kütlesi en büyük olacak. Sonra L'nin öz kütlesi, sonra da kim geliyor? M'nin öz kütlesi geliyor. Kütle eksenine kim daha yakınsa onun öz kütlesi en büyük oluyor arkadaşlar. Tamam mıdır? Onu hemen yazalım buraya. Kütle eksenine kim daha yakınsa öz kütlesi daha büyük oluyor. Öz kütlesi daha büyük olur. Birim hacimdeki madde miktarı olarak öz kütleyi tanımladık. Yani bu maddenin ayırt edici özelliği. Her maddenin kendine has neyi vardır? Bir öz kütlesi vardır. Şimdi öz kütle illa işte tek bir madde için verilmeyebilir. Bazen karışım olabilir. Bazen de işte ne bileyim bir iki tane değil de 3 tane, 4 tane sıvının karışımı verilebilir. Bu gibi durumlarda ne yapacağız? Mesela şöyle bir şey yapalım. Diyelim ki elimde iki tane cisim olsun. Şöyle kaplarda. Birinci kapta işte bulunan cisme bakalım. Bir de ikinci kapta bulunan cisim dediğimde sıvı. Sıvıya bakalım. Mesela bu kaptaki işte sıvının hacmi, kütlesi verilsin. Sonra diğer kaptaki sıvının hacmi ve kütlesi verilsin. Karışımını bulmak istiyorum diyelim.
Buradaki işte desin ki 2D yoğunluklu, işte 3V hacimli. Buradaki sıvı içinde desin ki 4D yoğunluklu, 2V hacimli olsun. Tamam mı? Bunların ikisinin karışımı, KL'nin karışımı kaç D öz kütleli olur diye bana sorsun. Şimdi karışımın öz kütlesi soruluyorsa eğer size şunu yapıyorsunuz. D karışım diyorsunuz. Karışımın öz kütlesi. Bu hepsi için geçerli. Toplam kütle bölü toplam hacim dersiniz arkadaşlar. Yani şuraya iki sıvının toplam kütlesini yazacağım. Toplam kütle bölü şuraya da ne yazacağım? Toplam hacim yazacağım. V toplam. Eşittir diyorum. Şimdi az önce ne yazmıştım ben? Hemen onu da şurada bir hatırlayalım. D eşittir. Neydi? Kütle bölü hacimdi değil mi? Maddenin buradaki sıvının kütlesini bulmak istiyorsanız kütleyi çekersem eğer burada öz kütle ile hacmin çarpımına eşit gelir değil mi? Bunu da çok sık kullanacağız arkadaşlar, unutmayın. Burada kütleyi bulabilmek için öz kütle ile hacmi çarpmam yeterli. Mesela K sıvısının kütlesini yazmak istiyorum. Hatta şöyle diyelim önce. MK artı ML, K'nın kütlesi artı L'nin kütlesi bölü K'nın hacmi artı L'nin hacmi diyeceğim. K'nın kütlesine bakalım ne kadar? 2D öz kütleli çarpı 3V diyorum. Öz kütlesiyle hacmini çarptığım zaman bana onun kütlesini veriyordu. Artı L'nin kütlesine bakalım. 4D çarpı 2V diyoruz buraya da. Bölü diyorum. Toplam hacim ne kadar? 5V kadar. Onu da şuraya yazıyorum. Buradan D karışım, D karışım eşittir diyelim. Yukarıda toplam kütlem ne kadar benim? Şurası ne geldi? 6dV geldi. Şurası ne geldi? 8dV geldi. Toplamda 14dV geldi yukarısı. Aşağısı nedir? 5V kadardır. Değil mi? Buradan V'ler birbirlerini götürürse 14 bölü 5 D gelir. O da neye eşittir? 2,8 D'ye eşittir. Şimdi bulduğumuz karışımın öz kütlesine bakalım. Burada ilginç bir sonuç var. K'nın öz kütlesi ne kadar arkadaşlar? 2D kadar. L'nin öz kütlesi ne kadar? 4D kadar. Senin bulduğun karışımın öz kütlesi ne kadar geldi? 2,8D kadar geldi. Dikkat edersen karışımın öz kütlesi bu iki sıvının öz kütlesinin arasında bir değer olmak zorunda. Ne 2D'den küçük olabilir ne de 4D'den büyük olabilir. O zaman hiç bunları hakkında bir fikrim olmasa bile bu iki sıvıyı karıştırdığım zaman şunu diyebilirdim doğrudan. DK küçüktür D karışım, D karışım Karışımın öz kütlesi de L'nin öz kütlesinden daha küçüktür diyebilirim. Anlaştık mı? Bu çok önemli bir sonuçtur. Bunu sık sık sorarlar denemelerde, aklınızda olsun. Karışımın öz kütlesi daima karışan iki sıvının öz kütlesinin arasında olmak zorunda. Bunu hemen şuraya yazalım. Karışımın öz kütlesi daima karışımın öz kütlesi daima karışan iki sıvının öz kütlesi aralığında olmak zorunda. Olmak zorunda. Bunu da belirttikten sonra devam edelim. Mesela bununla ilgili ne sorarlar size? Hemen şurada gene bir örnek üzerinden anlatayım ben size. Diyelim ki şöyle bir grafik verildi bize. Biri şu olsun, eksenin diğeri de şu olsun. Desin ki bana işte 3 tane madde. Biri şöyle K maddesi olsun. Sonra şurada L maddesi olsun. Şu L'nin öz kütlesi olsun. Sonra desin ki şurada M maddesi olsun. İşte bir de ne diyelim şuraya? Bir tane daha yazalım. Şuraya da N diyelim. N diyelim. Şurası kütle olsun. Kütle eksenim. Kütle. Şurası da hacim eksenim olsun. Kütle hacim grafiği bana neyi veriyordu? Maddenin öz kütlesini veriyordu. Şimdi L maddesine baktığın zaman bu L maddesi kimlerin karışımı olabilir? K ile N'nin karışımından olabilir değil mi? L'yi elde edebilirim. Bak ikisinin öz kütlesinin aralığında değil mi? L. Şurada, şu aralıkta. O zaman K ile N'yi karıştırarak L'yi elde edebilirim. KN karışımı L olabilir. Olabilir. Kesin değil ama. Sonra buraya baktığım zaman mesela MN'nin karışımı hangi aralıkta olması lazım? Bu aralıkta. M ile N'nin karışımı bu aralıkta var mı bunlardan biri? Yok. O zaman K, MN'nin karışımı olamaz. L, MN'nin karışımı olamaz. Ama N'ye bakıyorum. N kimlerin karışımı olabilir? N'ye baktığımda L ile M'nin arasındaymış. Demek ki LM'nin karışımı N olabilir. Başka N kimden gelebilir? K ile M'nin karışımından gelebilir. KM karışımı yine ne olabilir? N olabilir.
Gibi yorumlar yapabilirim. Anlaştık mı? Bununla ilgili bu tarz sorular karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Aklınızda olsun. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Desin ki işte eşit kütlede karışsın. İki tane madde. Eşit hacimde pardon. Eşit hacimde karıştıralım. Atıyorum. Mesela şöyle bir grafik verildi bize. Şurası işte bir sıvıyla dolu olsun yarısına kadar bu silindirin. Diğer yarısı da başka bir sıvıyla dolu olsun. Şuraya kadar da başka bir sıvıyla dolu olsun. Bu ikisinin ortak karışımı şurada. Karışımın öz kütlesini soralım gene. Az önce yaptığımız gibi yapacağız ama burada bunun sonucunda bir kolay yol çıkartacağız. İkisinin karışımını istiyor benden. Burada da ikisinin karışımı olsun şurada da. Şöyle karıştıralım ikisini. Bu ikisini karıştırdığım zaman elde ettiğim sıvı da bu. Şuraya K diyelim, şuraya L diyelim. İşte K'nın öz kütlesi ne kadar olsun? 3D kadar olsun. L'nin öz kütlesi D kadar olsun. Hacimleri de VV olsun. Şimdi bu ikisini karıştırdığım zaman bir kere uzun yoldan yapalım. D karışım eşittir. Önce toplam kütle yazıyorum. K'nın kütlesi 3D çarpı V artı L'nin kütlesi ne kadar? D çarpı V kadar. Bölü toplam hacim ne kadar? Toplam hacim de 2V kadar. Buradan ne geldi? 4dV, 4dV bölü 2V geldi değil mi? 4dV bölü 2V. V'ler birbirlerini götürdü. Karışımın öz kütlesi ne geldi? 2D geldi. Şimdi arkadaşlar karışımın öz kütlesine baktığınız zaman bu ikisinin tam ortası çıktı değil mi? O zaman şöyle diyebilir miyim? Bak, eşit hacimde karışım olursa eğer, eşit hacimde karışım olursa, eşit hacimde karışım varsa şunu yapıyorum. D karışım eşittir D1 artı D2 bölü 2 diyorum. Yani burada kısa yoldan yapmak isteseydim 3D artı D diyecektim. 3D artı D bölü 2 diyecektim. Gene ne elde edecektim ben buradan? 4D elde edecektim. Anlaştık mı? Karışımın öz kütlesini de bu şekilde bulabiliyoruz. Var mı problem buraya kadar? Zannetmiyorum. Şimdi devam edelim. Karışımların öz kütlesini bulduktan sonra hatta bununla ilgili birkaç soru yapalım. Ondan sonra dayanıklılık yaparız. Şimdi karışık birkaç soru bulalım kendimize. Şöyle.
Mesela KL maddelerinin kütle hacim grafiği şekildeki gibiymiş. Güzel. Demiş ki K maddesinin öz kütlesi DK, L'nin öz kütlesi DL. Öz kütleleri oranını sormuş bana. Şimdi şuraya baktığım zaman K'nın öz kütlesine geldi? 3M bölü kütlesi 3M diyelim. Hacmi ne kadar? 2V kadar. 3M bölü 2V geldi. L'ninkisine baktığım zaman M bölü 3V gelecek değil mi? M bölü 3V'de L'nin öz kütlesi. K bölü L'yi sormuş. Buna 3 bölü 2 desem, buna da 1 bölü 3 desem. Zaten M bölü V'ler sadeleşecek. Buradan DK bölü DL oranı ne gelir arkadaşlar? 3 bölü 2 bölü 1 bölü 2 diyebilirim. Buradan da ters çevirip çarptığım zaman 3 bölü ne geliyor? Pardon, 1 bölü 2 değil bu. 1 bölü 3. Evet. 1 bölü 3 yazacaktık şuraya. Şunu tekrar yazalım. 9 bölü 2 geliyor. İkisinin oranı. Şimdi gelelim buna. Demiş ki öz kütlesi 0,5 gram bölü santimetre küp olan sıvı ile tamamen dolu kaba öz kütlesi 1,5 gram bölü santimetre küp olan cisim bırakıldığında kaptan 20 gram sıvı taşıyormuş. Buna göre cismin kütlesi kaç gramdır diye sormuş bize. Bakalım. Şimdi öncelikle kabı bir çizelim şuraya. Kabımızı çizelim. Bu ağzına kadar sıvıyla doluymuş. Şöyle sıvıyla dolu ağzına kadar. Sonra yanında da bir kabım var. Şöyle. Buraya sıvı taşıyor. Cismi de 60 içine. Cisim de şu olsun. D cisim ne kadarmış? 1,5 gram bölü santimetre küpmüş. Onu da yazalım. Sıvının öz kütlesi ne kadarmış? D sıvı. O da 0,5 gram bölü santimetre küpmüş. Onu da yazdık. Taşan sıvının kütlesi M taşan ya da M sıvı ne kadar olması gerekiyor? 20 gram kadar olması gerekiyor. Onu da biliyoruz. Şimdi öncelikle taşan sıvının hacminden yola çıkarak, şimdi burada cisim girdi ya, cismin hacmi kadar buraya sıvı taşacak değil mi? O zaman taşan sıvının hacmi ile cismin hacmi birbirlerine eşittir diyebilirim. Taşan sıvının hacmini bulduğum zaman cismin hacmini bulacağım. Cismin hacmini bulursam öz kütlesiyle çarpıp kütlesini bulacağım. O zaman hemen taşan sıvının hacmini hesaplayalım. Şimdi taşan sıvının hacmine bakalım. M taşan eşittir.
V taşan çarpı D sıvı diyeceğim değil mi? Taşan sıvının kütlesini biliyorum. Taşan sıvının kütlesi ne kadarmış? 20 grammış. Taşan sıvının hacmini merak ediyoruz. Taşan sıvının öz kütlesi ne kadarmış? 0,5'miş. Yani 1 bölü 2 karşıya attığım zaman taşan sıvının hacmi ne gelir buradan? 40 santimetre küp geliyor. Şimdi 40 santimetre küp taşan sıvının hacmi. Cismin hacmi de o zaman ne kadardır? 40 santimetre küptür. Bunu da yazdık. Cismin hacmiyle öz kütlesini çarptığımda cismin kütlesini buluyorum değil mi? Cismin hacmiyle öz kütlesini çarptığımda cismin kütlesini buluyoruz. D'si ne kadardı? 1,5'tu. Yani 3 bölü 2 çarpı 40 santimetre küp diyorum buraya. Ne geldi buradan? 20, 60 geliyor. Demek ki cismin kütlesi ne kadarmış? 60 grammış arkadaşlar. 60 gram da buraya yazdım. Bitti. Bana da zaten sorduğu cismin kütlesiydi. Gelelim diğer soruya. Taşma seviyesi 150 santimetre küp olan taşırma kabı. Bak şimdi. Burada gene bir taşırma kabı var. Şurada verilmiş bana. Şurası taşma seviyesi olsun. Tamam mı? Şurası da işte sıvının bulunduğu olsun. 120 santimetre küp seviyesine kadar suyla doluymuş. Güzel. Şuraya kadar suyla dolu. Her biri 48 gram kütleli 5 adet bilye atıldığında kaptan taşan su miktarı 50 santimetre küp oluyormuş. Yani şurası 120 santimetre küp. Şurası 150 santimetre küp. Kaba 5 tane bilye atıyorum. 4, 5 diyoruz buna. Sonra önce bu bilyeler şurayı dolduracak. Değil mi? Önce şu taşma seviyesine kadar dolacak. Sonra da bir kısmını buraya taşıracak. Taşan sıvının hacmini vermiş bana. Ne kadarmış o da? 50 santimetre küp. Burası da lazım bana. Toplamda bu bilyelerin arttırdığı hacim değil mi o? Burası da ne kadar? 30 santimetre küp. Yani toplam bilyelerin hacmi ne kadar geliyor buradan? 50 santimetre küp burası. 30 santimetre küp burası. 80 santimetre küp kim? 5 tane bilyenin hacmi. 5 tane bilye atılmış çünkü. Tamam mı? Şurada diyor 5 adet bilye atıldığında diye. Şimdi her bir bilyenin hacmi o zaman ne kadar? V bilye deriz buna. 5'e bölersek burayı da ne gelir? 16 santimetre küp gelir. Güzel. Şimdi devam edelim bakalım. Ne demiş? Bilyelerin öz kütlesi ne kadar? Bilyelerin kütlesini vermiş bana. Her biri ne kadarmış? 48 grammış. Bilyelerin öz kütlesini hesaplayacağım. D bilye diyelim ona da. O da nasıl bulunuyordu? Bilyenin kütlesi bölü bilyenin hacmi ile. Bilyenin kütlesi ne kadardı? 48 gram. Bilyenin hacmi ne kadar? 16. Buradan da ne gelir? Bilyenin öz kütlesi 3 gram bölü santimetre küp olarak karşıma çıkar.
Anlaştık mı? Eşit hacimli X ve Y katı maddelerinin kütleleri sırasıyla MX ve MY. Öz kütleleri de DX, DY'dir. Bak eşit hacimli bunların hacimleri ne? Aynı değil mi? Kütleleri de 1'e 3 oran var. Mesela MY'ye M kadar dersem MX'e ne kadar demem lazım? 3M kadar demem lazım. O zaman DX'i bulmak istersem ben ne yazacağım buraya? 3M bölü V diyeceğim. DY'yi bulmak istersem de ne diyeceğim? M bölü V diyeceğim. Bunları oranladığım zaman da oran ne gelir? 3 gelir. Şimdi şu biraz farklı bir soru. Bunu yapalım. 8. soruyu yapalım. Demiş ki V1, V2 hacimleri ne olur? Öncelikle bunların koninin hacmini nasıl hesaplıyorduk? Onu bir şurada hemen hatırlayalım. V koni diyelim ona. Koninin hacmini nasıl hesaplıyorduk? Hemen şurada hatırlatalım ona bir. V koni eşittir 1 bölü 3 pi r kare h'tı. H dediğim koninin yüksekliği, R taban alanı oluyor, yarıçapı oluyor. Tabanındaki dairenin yarıçapı. Zaten pi ile 1 bölü 3 sabit. Şimdi buraya baktığımda şunu görüyorum. Şuraya R diyelim. Hatta şöyle diyelim. Şuraya 2R diyelim. Şuraya da 3R diyelim. Niye? Benzerlikten arkadaşlar şuradaki açı için bak 2R bölü 2H oranıyla 3R bölü 3H oranı aynı olması lazım değil mi? Şimdi buraya baktığımda bunun alanı ne kadar? Hatta direkt V1 yazalım ya şöyle. V1 diyelim şuraya. V1. 1 bölü 3 pi 2R'nin karesini aldığım zaman 4R kare çarpı yükseklik dediğim zaman ne kadar? 2H kadar. V2'yi doğrudan bulamıyorum. V koni diyelim ona. Tamam mı? Büyük koniye V koni olsun. Koniden 1'in hacmini çıkardığım zaman bana ne kalıyor? V2 kalıyor değil mi? V koniyi bir bulalım büyük olan koninin hacmine. Eşittir 1 bölü 3 pi 3R'nin karesini aldığım zaman 9R kare çarpı 3H diyorum. Buradan ne geldi? 27. Bak burası ne geldi? 8. Geri kalan her şey sabit. Şuna 8V'de, şuna 27V'de. O zaman V koni eksi V1 eşittir. Bana neyi verdi? V2'yi mi verdi? 27V'den 8V'yi çıkardığım zaman ne kalır geriye? 19V kalır. V1 bölü V2 oranını sormuş bana. 8V bölü 19V geliyor. O da cevabımız 8 bölü 9'dur diyebiliriz. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi burada kapatalım bunu. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.